Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli dostlar, değerli takipçilerimiz, hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam sizlerle Feyzanur Koçyiğit hocamızla, uzman psikolog ve eğitmen olan Feyzanur hocamızla tütün bağımlılığı ve zararlı etkilerinden bahsedeceğiz. Şimdi kıymetli hocamızı canlı yayınımıza davet ediyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar değerli hocam, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür, sağ olun hocam. Sesimiz gayet iyi geliyor değil mi?
Evet, çok net alıyorum sizleri.
Hocam öncelikle isteğimizi kırmadınız, canlı yayınımıza katıldınız. Sizlere çok teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz bizi burada misafir ettiğiniz için.
Hocam konumuza girmeden önce öncelikle sizleri tanımak isteriz. Feyzanur hocamız kimlerdir?
Tabii. Ben uzman klinik psikolog Feyzanur Koçyiğit. Lisans eğitimimi Boğaziçi Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik alanında tamamladım. Ardından yüksek lisansımı klinik psikoloji alanında teknoloji bağımlılığı ile ilgili yazdığım tezimle noktaladım. Belediyelerde, psikolojik danışmanlık merkezlerinde çocuklarla, ailelerle ve yetişkinlerle çalıştım. Birçok psikoterapi eğitimi aldım ve uyguladım. 1,5 senedir de yaklaşık Yeşilay'da eğitmen ve uzman psikolog olarak görevime devam ediyorum.
Hocam işleriniz rast gitsin inşallah. Çok kutlu bir görevdesiniz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Hocam konumuz tütün ve tütün bağımlılığı daha doğrusu. Öncelikle sigara nedir ve neden bağımlılık yapar diye küçük bir soruyla başlayalım inşallah.
Tabii sigarayla başlayalım. Sigaranın ne olduğuyla. Sigara aslında içerisinde 4000'den fazla zararlı kimyasal madde barındıran ve nefes yoluyla tüketilerek alınan bir tütün ürünü. Neden bağımlı oluyoruz sorusuna gelince burada aslında birkaç yanıt vermek lazım. Öncelikle bizde nasıl bir mekanizmayı tetikliyor ve neden bağımlı oluyoruz kısmını fizyolojik anlamda bir irdeleyelim isterim. Hepimiz beynimizde bir ödül mekanizması bulunuyor ve bu ödül mekanizması uyarıldığında haz hormonu da dediğimiz dopamin hormonu tetikleniyor. Aslında biz gündelik hayatta sevdiğimiz aktiviteleri yaparken, dostlarımızla buluşup sohbet ettiğimizde, bir şeyleri başardığımızda, sanatla, sporla ilgilendiğimizde de bu hormonu salgılıyoruz, burayı tetikliyoruz. Fakat bağımlılık maddeleri, bağımlılık davranışları burayı çok daha yoğun miktarda uyarıyor ve bunun sonucunda da biz çok yoğun bir haz hormonu salgılıyoruz. Ve aslında bu yoğun hazın içinde koşmaya başladığımız için bağımlılık geliştiriyoruz.
Fakat bağımlılık maddelerinin bizi ters köşe yaptığı bir nokta var. O da şu ki bu haz döngüsü böyle istendiği şekilde devam etmiyor. Beyin bu kadar yoğun uyarılmaya ve bu kadar haz almaya uygun yapıda yaratılmadığı için bir zaman sonra yapısı bozulmaya başlıyor ve kronik bir beyin hastalığı gelişiyor. Bir zaman sonra artık kişi aynı miktarda ürün kullansa bile beyin aynı miktarda haz salgılamamaya başlıyor. Ve biz bu yüzden daha fazla ürün kullanarak aynı hazzı yakalamaya çalışıyoruz. Bu da aslında bağımlılık döngülerine baktığımızda hep artan bir kullanım seyri olduğunu gösteriyor. Tütün için konuşacak olursak işte bir dal içerek başlıyor kişi. Arkadaşların yanında genellikle de böyle olur maalesef. Sonrasında o birkaç dal olur, pakete çıkar, günde 1,5 paket, 2 paketler hep böyle artan bir döngüyle maalesef yıllar içerisinde artış yaşadığını görürüz.